21 Nisan 2023 günlerden Cuma. Bayram sabahından, memleket Kozaklı'dan herkese hayırlı bayramlar, hayırlı cumalar diliyorum.
İkinci rekata kalkarız. İmam Fatiha ve bir sure okuduktan sonra bu kez dört kere tekbir getiririz. İlk üç tekbirde ellerimizi yana bırakırız. Dördüncü tekbirde ise rüküye varırız. Allahu Ekber. 1. Allahu Ekber. 2. Allahu Ekber. 3. Allahu Ekber. Bu şekilde rükûmuza varırız. Secdemizi de yaptıktan sonra son oturuşumuzla birlikte Tahiyyat, Salli, Barik, Rabbenaları okuduktan sonra selamla birlikte namazımızı tamamlarız inşallah. Rabbim kabul buyursun inşallah.
Niyet eyleyin Allah rızası için. İki rekat, dokuz tekbir ile vacip olan Ramazan bayramı namazı niyetine. Uyun hazır olan imama.